Leyla Çınar, Selin Kurnaz. Mektuplarınız bize ulaştı. Bizi çok mutlu ettiniz. Hayatınızda size başarılar dilerim.
Nurhan Akan, İpek Çörek. Mektuplarınız elimize ulaştı. Gerçekten çok mutlu olduk. Hayatınızda başarılar dilerim.
Pelin Yedikat ve Arda Toktamış kardeşlerim, mektuplarınızı aldım. Çok gururlandım. Sizleri gözlerinizden öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Asya Sılı Çetintaş, İrem Döşeme. Yollamış olduğunuz mektuplar elimize ulaştı. Teşekkür ederiz. Bizi mutlu ettiniz. Başarılar dilerim hayatınızda.
Ege Tanınmış kardeşim, mektubunu aldım, çok sevindim. Başarılarının devamını dilerim.
Derya Tekta, Günay Demirhan kardeşim. Mektubunuz elimize ulaştı. Çok teşekkür ederim. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Rabia Özsarı, Şeyma Nur İnci kardeşlerim. Bize yazmış olduğunuz mektuplarınız ellerimize ulaştı. Bizleri çok mutlu ettiniz. Sizlere teşekkür ederiz.
Reşadiye Kazım Yılmaz İlkokulu ana sınıfı öğrencilerinden.
Doğa Cengiz, Meryem Topçu resimlerinizi aldık. Çok teşekkür ederiz.
Sevgili kardeşlerim Ayça Akyel, Yaren Curacı ve bizlere bu mektupları yazan değerli Muğla Datça öğrencileri. Bu mektubu sizlere Mardin'in Nusaybin ilçesinden Suriye sınırına yakın bir noktadan yazıyorum. Yazdığınız mektuplar elimize ulaştı. Bizi bu mektuplarınızla ne kadar mutlu ettiğinizi ve moral motivasyon sağladığınızı anlatmak için sizlere bu videoyu hazırladık. Umarım beğenirsiniz. Bizler burada vatanımızın ve yüce milletimizin güvenliği için her türlü zorluğa göğüs gererek hayatımız pahasına görevimizi en iyi şekilde icra ederken ülkemizin geleceği olan sizler de ruhunuzla bizimle burada görev yapmaktasınız. Bunu hissetmek gerçekten tarif edilemez bir duygu. Sizlere sevgilerimizi iletiyor, ben ve silah arkadaşlarım, komutanlarım adına siz değerli kardeşlerimize teşekkürlerimizi sunuyor ve sizlerin de derslerinize en iyi şekilde çalışarak vatan sevgisiyle yetişip bu vatana hayırlı birer birey olmanızı diliyoruz. Rahat uyuyun, abileriniz vatan nöbetinde. Jandarma.